Selamlar. Şu an Çal Mağarası'ndayım. Ben son noktasına kadar geldim. Buradan çıkışa kadar olan yolu göstereceğim. Yaklaşık sekiz yüz metre yol var buraya kadar. Ee, son, en son noktaya geldiğimizde burada akan bir e, küçük, artık ne diyeyim bilmiyorum ama göz. Dağdan, dağın içinden akıyor buraya. Tamam. Ee, ses aşırı yüksek, yani suyun sesi. Ee, şimdi diğer tarafları da göstereceğim. Şimdi buralar ıslak olduğundan ben şu an var ya aşırı bir şekilde kaymaktan korkuyorum. Çünkü benim ayakkabım biraz kayıp duruyor. Şimdi bir elim e, şeyde e, korurakta, diğeri kamera tutuyor. Evet. Dikkatli dikkatli adımlarımı atıyorum. Bu merdiven aslında fazla uzamıyor. Aşağıda düz bir yürüme alanı var. Şimdi ses gitgide azalıyor, su sesi. Ay, eldivenim de çok ıslandı ya. Şu merdiven tutanakları şey çok ıslak. Hava da soğuk. Dışarıdaki hava üç derece. E, burası ise galiba bir eksi bir derece vardır ya. Öyle deniliyor. Bak bak. Şimdi bu mağaranın bu kadar uzun olduğunu ben bilmiyordum. Evet. Şimdi mağaranın iki tane yolu var. Diğeri yani geliş yönünde sağ ve sol yolu var. Sağdan gittiğimde orası biraz daha geniş ve daha kısa. Soldan olan yol ise böyle uzun. Bu şekilde ilerliyorum. Normalde girişten e, sona kadar çekerdim ama şimdi sona gelip e, çıkışa doğru videoyu çekmek istiyorum. Ama var ya, klostrofobiniz varsa <laughs> tek başınıza girmeyin. Ben şu an var ya, bir yandan kaymamaya çalışıyorum, bir yandan da kendimi tutmaya çalışıyorum. Yani ürkütücü bir yanı var, öyle söyleyeyim. Hele şu yer nedense bana biraz kaygan geldi. Neyse. Eğimli yer bitti kısmen.
Şimdi yol bu şekilde devam ediyor. Tabii her elli metrede bir galiba acil durum butonu var. Ee, herhangi bir durumda e, ona tıklayıp e, işte görevlileri çağırabiliyorsunuz. Şöyle, şurada gözüktüğü üzere dikkat elektrik tehlikesi, acil çıkış ve burada buton var. Acil bir durumda basabiliyorsunuz. Evet, şurayı göstereyim de gitmeden. Şurası da garip bir şey ya. Şimdi e, mağaranın hikayesini ben bir tane köylü amcadan dinledim. Dedi ki burası daha otuz yıla e, yakındır keşfedilmiş ve önemsenmiş. Daha önceleri biliniyordu fakat e, devlet pek e, şey yapmamıştı. Bir atılım yapmamıştı. İşte otuz öncesine yakın bir belediye başkanı buraya bir şey yapıyor. Yani e, üniversitelerin araştırma yapmasını çağrısında bulunuyor. Sonra turizme kazandırılıyor. Şimdi herhalde birkaç yıldır e, Büyükşehir Belediyesi buranın işletmesini devam ettiriyor. E, sağlam yollar yapılmış, öyle söyleyebilirim. Şimdi diğer ma- gezdiğim mağaraların yolları bu şekilde kolay değildi. Yani Akdeniz'de gezdim. İşte İç Anadolu'nun bir kısmında bazı mağaraları da gezdim. Onların yürüyüş yolları dardı. Daha da dardı. Ve bu şekilde sağlam değildi. Bunlar yine sağlam bu arada. Şuradaki yürüyüş yolu şey, gözenekli, tamam mı? Ça- çamur tutmuyor. İyi yönü de bu. Şimdi dışarıdan gelen insan ister istemez kış mevsiminde çamur götürebiliyor. Ama burada gözenek olduğu için çamur aşağıya düşüyor. Ve ayağınızı da temizliyor bir anlamda. Çok mantıklı bir seçim olmuş. Taş, toprak hiçbir şey kalmıyor. Şimdi dediğim ikinci yol da burası. Ben bir kısmını gideyim sonra döneyim. Bu yoldan da e, daha kısa bir yere gidiliyor. Burası nispeten daha geniş ve daha kuru. Klostrofobisi olanlar <laughs> burayı seçsin bence. Yine dar ama diğerine göre dar değil yani. Diğeri daha da dardı. Ve şurası, yani şu tavan kısmı daha da yüksekti ve korkutucuydu. Şöyle küçük bir detay vermek isterim. Burada ilerlerken birkaç tane yarasaya denk gelebilirsiniz. Ve korkmayın, bir şey yapmıyorlar. Küçücükler zaten. Ee, şimdi yolun bir kısmını götürdüm. Üstten de devam ediyor. Daha da ileri gidiyor biraz daha. Yine burada su akıyor. Evet. Yani mağaranın uzun iki tane yolu var. Kısa da bir tane yolu var oldu. Yani üç tane yolu var.
Burada ikinci sokak. Ben buradan devam etmeyeceğim. Ben size dışarısını göstereceğim. Ee, kimi kısımlarda tabii böyle renkli ışıklar var. Ee, size yarasa görebilirsem göstereceğim de. Böyle duvarda ayakları böyle tavana yapışmış uyuyorlar genellikle. Az önce görmüştüm ama emin de olamamıştım. Sonra dikkatle baktım. Aa, bu kesin yarasa dedim. Ee, buranın güzel bir özelliği daha şey, kamerayla izlenmesi. Yani herhangi bir acil bir durumda izlenebiliyor. Aa, burası güzel. Şimdi bir fotoğraf hak ettik. Şimdi. Ama bak umduğum şekilde çekemiyorum. Ben yine bir şeyler çekeyim de elimde dursun diyelim. Evet. Şimdi kış mevsiminde geldiğimden dolayı etraftaki birçoğu mekan kapalı. Aa, yarasayı buldum. Küçücük bu arada. Şurada yeşil ışığının üstünde yapışmış. Şimdi dışarıdaki görevliye soracağım bunlar temsili mi? Ama sanmıyorum, bak buranın içine de yapışmış. Ve uyuyor vaziyette. Ay canım diyesim geliyor da. Onları bırakıyorum. Bunlar küçücük. Şimdi yarasanın boyutları da farklı. Yöreden yöre değişiyor ha. Kimi yerler de daha da büyükler. Yani geç, büyük yarasa da gördüm, küçük. Büyükler biraz gerçekten korkutucu. Ya bir anda yüzünüze fışkırabiliyorlar. Ama buradakiler daha sakin ve uyuyor vaziyette oluyorlar genellikle. Ee, şimdi e, çıkışa doğru yöneliyorum. Çıkışa doğru e, ilerlediğimizde ışıklar daha sakin e, ve alan da genişliyor bir anlamda. Şöyle. Şimdi buraların tavanında şöyle bir şey fark ettim. İkisi arasında çizgi var ve farklı bir renkte. Acaba bu nedir? Yani bu mağaranın tarihçesine bakacağım. Gezdim, gördüm. Şimdi e, gördüklerimi merak etme kısmına geçeceğim. Ve bak kısım kısım yani. Ya unuttum ya bunlara ne deniliyordu? Coğrafya dersinde anlatılmıştı aslında. E, o coğrafyada, e, coğrafya dersinde öğrendiklerinizi e, burada da hatırlayıp da e, anlam kazandırabiliyorsunuz kendinize. Pekiştirebiliyorsunuz diyeyim daha doğrusu.
Buraya girerken ilk başta müzik dinlemeyi düşündüm. Yani kulaklığımı takıp müzik dinlemeyi. Sonra dedim ki ya buranın doğal bir sesi var. Beyaz gürültü benzerinde. Ben bunu dinleyerek yürüyeyim. Öyle de oldu. Girişte parayı ödediğim yerde e, yani güvenliğe veya artık bilet kesen kişiye çantamı emanet ettim. Anlayışlı bir insan sağ olsun. Ve biraz da ısınmama da iz- müsaade etti. Yani oradaki e, elektrikli sobada ısınmama müsaade etti. E, bana anlattı çevreyi. İşte Hıdır Nebi'ye geçmek istediğimi söyledim. Dedi ki bak tur arabaları geçiyor. E, onlara sor. Eğer izin verirlerse onlarla beraber geçersin. Sordum ama bir geçti şimdi bak. Hatta tur arabası da kalmamış. Şimdi bekleyeceğim yani. Başka bir çarem de yok. Şimdi size Çal Mağarası'nın üstünden akan bir şelaleyi göstereceğim. Evet, çıkışa doğru geldik. Şöyle. Ve dışarıda yanılmıyorsam yağmur yağıyor olabilir. Evet. Kapşonu kapattım. Bu şekilde dışarısı. Bak. Böyle en dibe gideyim de güzel yeri göstereyim. Şöyle. Daha da göstermiyorum. Şimdi Çal Mağarası ve üstünden akan şelale. Çok mükemmel bir şey yani. Doğa harikası ya. Kamerayı burada beş dakikalığına bırakmak isterdim yani şelalenin akışını izleyin diye. Fakat bir yandan da kıyamıyorum. Aa bak, şelalenin aktığı kısım var ya, Türk bayrağının olduğu bir yer. Orada sanırım çay gözleme yeri var fakat kapalı olması gerekiyor. Çünkü kapısı da kilitli. Yani ilginç. Nasıl almışlar yeri oraya bak. Oraya giriyorsun ve e, o da küçük bir mağaradır büyük ihtimalle. Yani küçük kısımda o yanılmıyorsam. Şurada bayrak var, tamam mı? Şurada. Şuradaki kapı da e, buradan çıkıp oraya ulaşabiliyorsunuz. Evet, burası böyleydi Çal Mağarası ve çevresi. Ee, bir de Çal Köyü'nü de göstereyim size. Tabii buradan dere akıyor. Şelale diyeyim, dere diyeyim, neyse. Devam ediyor. İleride de köy var. Orası Çal Köyü. Aa, evet, çevreyi son bir kez göstereyim. Peki dağı da göstereyim. Mağara dağın altında bu arada. Öyle güzel bir özelliği de var.
Evet, burası böyleydi. Eğer Trabzon'a gelirseniz ve Akçaabat'a gelirseniz bilhassa burayı gezmenizi tavsiye ederim. Burası Düzköy üzerinden çıkılan bir yer. Düzköy'e geliyorsunuz. Düzköy'den buraya altı kilometre çıkabiliyorsunuz. Ben buraya yürüme geldim. Çantamla, sırt çantamla hele bak. Sırt çantamla kış mevsiminde kar yağışı varken, şu an kar yağıyor bu arada. Ama tutmadığı için böyle yerlerde şey yok. Ama biraz yukarı çıkınca karın tuttuğunu görüyoruz. Ee, evet. Kar yağdığı bir mevsimde güzelce bir şekilde çıkabildim. Ve şu an saat on iki civarı. Yani ee, Şahin neydi? Şahin Kaya'ya çıktım galiba az önce. Oradan şöyle geldim ve şuradan döndüm. Bu şekilde böyle bir yolculuk izledim buraya kadar. Güzeldi. Keyifliydi. Değdi buna. Ee, umarım siz de bunu gerçekleştirirsiniz. Selametle.